Düğün saloncusu ve organizasyoncu esnafımıza bu zor pandemi döneminde çalışamıyor. Borçlarımızı ödeyemiyoruz. Anayasamıza göre devlet esnafının yanındadır hükmü gereğince esnafımıza hibe desteği istiyoruz. Değerli yetkililer, bizler Mart, Nisan, Mayıs, Haziran dönemlerini hiç çalışamadan geçirdik. 1 Temmuz'dan 2 Ağustos'a kadar ki sürede çalışmalarımızı nispeten yaptık kısıtlamalarla, fakat 2 Ağustos'tan itibaren 1 saate düşen uygulamalarla esnafımız yine çalışamaz duruma geldi. Ve en son 2 Eylül genelgesi ile de esnafımızın faaliyet alanları daha da daraldı. Yine en son Kasım ayında Cumhurbaşkanımızın açıklama yapıp sokak kısıtlamalarının gelmesi, cumartesi pazarlarının sokak kısıtlaması dahilinde olduğu için bizler iş yapamaz duruma geldik. Çünkü düğün saloncusu ve organizasyoncu cuma, cumartesi, pazar günleri düğün faaliyetini yürütmektedir. Bu nispetle bizler 2020 yılı içerisinde toplam iş yaptığımız gün sayısı 55 günü geçmemektedir. Bundan dolayıdır ki hükümetimizden, devletimizden düğün saloncusu, organizasyoncu, fotoğrafçı ve diğer paydaşlarımıza hibe desteği istiyoruz. Personellerimiz mağdur durumda, can suyu istiyoruz. Düğün saloncuları ve organizasyoncular işveren sendikası olarak her zaman esnafımızın yanındayız ve yanında olmaya devam edeceğiz. Saygılarımızla.